Hepinize merhaba. Bir süredir ara verdiğim bu Almanya günlüklerine dair yeni videolar çekmeye başladım. İlk olarak da yine Almanya'ya gelirken Almanca bilmemiz gerekiyor mu gerekmiyor mu konusuna değinmek istiyorum. Açıkçası bu çekeceğim video şu anda Almanya özelinde olacak ama biraz genel geçer konularda içerecek. Yani başka ülkeleri de kapsıyor diye düşünebilirsiniz. Ben Almanya'ya gelirken sadece İngilizce bilerek geldim. Yaklaşık 10 aydır Almanya'dayım ve 8 aydır da yılbaşından beri de Almanca dersi görüyorum haftada 3 saat. Bu çok yeterli bir süre değil aslında veya sizin de emek verip çalışmanız gerekiyor. Almanya'da olduğum için bir miktar daha kolay öğreniyorum diyebilirim. Çünkü Almanca'ya daha çok maruz kalıyorsunuz. Hani dışarı çıktığınızda tabelalarda veya markete gittiğinizdeki etiketlerde hep Almanca kelimeler gördüğünüz için bir nevi sizin için pratik olmuş oluyor. Bu yönden avantaj. Ama kendiniz de dediğim gibi çaba sarf etmezseniz herhangi bir şekilde ilerleme kaydedemiyorsunuz. Almanca öğrenmeli miyim, öğrenmemeli miyim veya gittiğim ülkenin dilini öğrenmem gerekir mi? Hem evet hem hayır. Şöyle, Almanya'da eğer büyük bir şehirde yaşayacaksanız ve yapacağınız iş çok rutinse diyeyim, çok da ihtiyacınız yok. Yani sadece İngilizce ile hayatınızı sürdürebilirsiniz. Ama biraz kendi çevrenizi genişletmek ve iş alanınızı da genişletmek istiyorsanız Almanca öğrenmenizde fayda var. Zaten şöyle bir şey var. Buradaki bütün resmi işlemlerde, ne bileyim markette vesairede İngilizce sorduğunuzda İngilizce yanıt alabiliyorsunuz kısmen. Hele İngilizce biliyor musun diye sorarsanız biraz biliyorum ya da bir miktar biliyorum diye cevaplar alabiliyorsunuz. Bilseler de bazen böyle söyleyebiliyorlar. Çok yardımcı olmaya gönüllü olmayabiliyor insanlar. Ben birkaç kere devlet dairesinde de çok Allah'tan böyle detaylı işlerim olmadı. Gittiğimde onlar bana soruyor işte Almanca biliyor musun? Ben onlara soruyorum İngilizce biliyor musunuz? Arayolu bulduk. Genelde iyi niyetli kişilere denk geldim diyeyim. Çok sıkıntı çekmedim. Ama çok çetrefilli işlemlerim de olmadı şu ana kadar. Ama internet aboneliği olsun, elektrik aboneliği olsun veya en basit Ikea'ya bile gittiğinizde aslında çalışanların bir kısmı İngilizce bilmesine rağmen, yani genelde size bir şey satacakları durumlarda tabii ki İngilizce bilen elemanlar ve İngilizce konuşmaya çalışıyorlar. Ama sizin bir şey talep ettiğiniz, sizin bir şeye ihtiyacınız olduğunda sizden de Almanca bilmenizi bekliyorlar veya soru sorduğunuzda sizin Almanca gelmenizi tercih ediyorlar. Kendilerini de daha konforlu hissediyorlar. Ben birkaç kere bunu yaşadım, tecrübe ettim. Birkaç gerekçeyle de size örneklendirmeye çalışacağım.
Burada atıyorum 2 yıl, 3 yıl hiç Almanca bilmeden İngilizce bilerek hayatını sürdürenler de var. Bu mümkün. Yani hayatınızı bir şekilde idame ettirirsiniz. Bence öğrenilmesi gerekiyor. Neden? İşte şimdi örneklere geleceğim. Bir marketten veya bir yerden içeri giriyorum. Artık burası giriş, burası çıkış kapısı veya kapılardaki belli şeylere zaten gözünüz aşina oluyor. Onu öğrenmek için dil öğrenmenize gerek yok. Temel bir takım şeyleri öğreniyorsunuz. Ya da kasada para ödeyeceksiniz. Size doğal olarak bütün alışveriş bitiminde direkt fiyatı söylüyorlar. Kasiyer size fiyatı söylüyor, istediği fiyatı. O sırada hani onu anlayamadıysanız tabii ki kasanın, yazar kasanın görünür bir yerdeyse rakamlarına bakabilirsiniz. Ya da anlamadığınız anlarsa kasiyer de size rakamı gösterebiliyor. Ama ilk etapta dediğim gibi direkt size Almanca rakamlarıyla tutarı bildiriyor. Bu gibi şeyleri, zorlukları yaşamamak için, yani biraz daha kolay hayatınızı idame ettirebilmeniz için tabii ki en azından rakamları bilmeniz, sizden talep edilen veya size söylenen şeyleri anlamanız faydalı oluyor. Benim yine en çok çekindiğim şey bir binaya veya bir sokağa, bir yere girerken orada bir yazılı tabela görmek. Kaldı ki pandemi döneminde bu daha da arttı. Şimdi artık şeyleri biliyorum. Hani buraya maskesiz girilmez. Kimi zaman resim de koyuyorlar. O kolay yani resimli tabelalarda anlıyorsunuz. Girilmez tabelası anlaşılıyor veya bir uyarı. Ha diyorsunuz burada bir özel bir bölüm var veya bir uyarı var. Buna bir bakayım diyorsunuz. Ama bazen de aceleniz oluyor. Yani hızla bir yere girip çıkmanız lazım. Bir yerden geçmeniz lazım. Belki sadece o yolu geçiş için kullanacaksınız ama yasak mı değil mi bilmiyorsunuz. Veya size bir zararı olabilir mi onu da bilmiyorsunuz. Yani o sırada belki bir uyarı var orada. Uyarıyı görmeden geçiyorsunuz. Bunlar beni açıkçası çok rahatsız ediyor. Zaten anlatacağım hikayelerden biri bununla ilgili. Tam da böyle korktuğum bir şey bir ay kadar önce başıma geldi. Ofiste o gün mesaim erken başlıyordu ve pandemi olduğu için çoğu kişi zaten ofiste değil. Erken gittim 8'de. 8 ile 9 arasında daha çoğu kişi gelmemişken bir anons başladı ofiste. Achtung'la başladı. Achtung hani dikkat dikkat gibi veya attention gibi. Tamam, o kısmını anladım. Ama devamında bir sürü Almanca kelime geçiyor ve bir anons yapılıyor. Şimdi daha önce ofiste veya binada böyle bir anons geçilmediğine göre bunun özel bir durum olduğu veya önemli bir durum olduğu açık. Benimle birlikte bulunduğum ofiste kimse olmadığı için sorabileceğim kimse yok. Bazen çevrenizde Almanca bilen veya Almanlar da olabiliyor. Hani onlara bakarak hareket edebiliyorsunuz ama o sırada çevremde öyle kimse yoktu.
Bir süre anonsu dinledim. Peşinden İngilizcesi gelmeseydi çıkıp dışarı bakacaktım. Tabii ki hani bu insani ve kolay bir şey. Yani bunu yapılabilir. Peşinden İngilizcesi de geldi Allah'tan anonsun. İşte binayı terk edin, binayı boşaltın şeklinde. Bu sefer hani telaş etmedim ama ilk defa da başıma geliyor. Şaşırdım. Eşyalarımı da alıp çıktım aslında. Çok bir eşyam yoktu. O yüzden hemen alıp çıktım. Dışarıda mesela hala bilmiyorum o bir tatbikat mıydı yoksa gerçek bir yangın alarmı mı oldu? Yani alarm duymadım ama o bir tatbikat mıydı bilmiyorum. Herkes bahçede toplandı. İtfaiye arabası da vardı. Bir süre beklendi. Ondan sonra tekrar içeri döndük. Bu yıllık düzenli yapılan bir tatbikat da olabilir. Hani bunu hala dediğim gibi bilmiyorum. Almanca bilmediğim için çok da soramadım da. Bu ve bu gibi durumlara maruz kalmamak için, yani bir anons duydunuz. Belki yolda sizi biri uyarmak için bir şey söyledi. Önüne bak, ne bileyim sağa dön veya yol soracaksınız. Yani büyük şehirlerde biraz daha kolay ama küçük bir şehre gittiğinizde duyduğum kadarıyla, bildiğim kadarıyla Almanya'nın kasabalarında, köylerinde diyeyim, doğal olarak çok fazla İngilizce konuşulmuyor. Hatta siz İngilizce konuşursanız İngilizce yanıt bulmanız da çok zor. Eğer oralarda da gezmek, görmek veya işte hayatı yaşamak istiyorsanız tabii ki Almanca bilmenizde fayda var. Bunun dışında ne söyleyebilirim? Biraz önce söylemiştim işte bir takım firmaları arıyorsunuz ya da bir şeyleri arıyorsunuz. Bu eğer internetten online bir başvuruysa şey olarak kolay. Sayfalar genelde İngilizce Google'da translate edebiliyorsunuz ya da online olarak hemen çevirebiliyorsunuz. Onlarda sıkıntı yok. Ama kimi zaman eve mesela resmi yazı da gelebiliyor. Bunlar da genellikle tabii ki Almanca. Onu da yine fotoğrafını çekip yine çeviri veya yine Google Translate'ten işinizi görebiliyorsunuz. Ama karşınızda biri size Almanca konuşup sizden bir şey istediği zaman veya örneğin ben bir posta göndermiştim. Gönderirken çok sorun olmadı. Hani zarf veriyorum, fiyatını söylüyor, onu da ödüyorum. Tamam, hani orada anlaşmamı gerektirecek bir şey yoktu. Ama gönderdiğim postalar yerine ulaşmadı. Bunu <coughs> özür dilerim. Gönderdiğim postalar yerine ulaşmadı. Bunu sorgulayamadım. Bunu daha doğrusu sordum. Cevabı da anlayamadığım için devamını getiremedim açıkçası. Böyle ufak tefek sıkıntılarınız olabiliyor. Yani günlük hayatı yaşayacağınız, idame ettireceğiniz basit şeyler zaten öğreniyorsunuz. Onda bir sıkıntı yok. Ama Biraz daha ileri düzey veya işte dediğim gibi siz yol sorduğunuzda size tarifi anlayabileceğiniz kadar, sorabileceğiniz kadar. Bu da zaten ben şu anda A2 seviyesinde bir eğitimdeyim. En az A2'yi hakikaten bilmek gerekiyor. Bunu anladım. Hem kendi derdinizi anlatabilmek için hem de karşı tarafı anlayabilmeniz için. Kaldı ki bu söylediğim aslında çok giriş seviyesi. Yani bundan çok ben hala cümle kuramıyorum A2'de. Cümle kuramıyorum derken rahat bir şekilde yani kuracağım cümleleri hep düşünmem gerekiyor. Akıcı bir şekilde hani konuşmanızı sağlamıyor A2. Belki B1, B2'ye çıktığınızda normal bir konuşma seviyesine gelebilirsiniz. Tabii bu kişiden kişiye çok değişir. Yani hem öğrenme hızı hem de kullanma hızı diyeyim. O dile de ne kadar emek sarf ettiğinizle alakalı. Kapatmadan önce son bir şey söyleyeceğim. Almanca zor bir dil. Çok kolay değil. İngilizce ile çok benzer yanları var. Bir başka videoda ondan da bahsederim. Bazı şeylerde aa tamam bu işte İngilizce'de de var veya aynı, çok benziyor diyebiliyorsunuz. Bazı şeylerde de hiç benzemiyor. Çok alakasız kelimeler de var. Gramer yapısı oldukça beni zorluyor en azından. Yani mantığıma da yatmıyor. Birçok şeyde de zaten mantık aramamanız gerekiyor. Almanca öyle bir dil. Zor ama imkansız değil. Yani kapatırken bunu söylemek istiyorum. Yani birçok insan da zaten konuşuyor, biliyor. En azından belli bir seviyede konuşabiliyor. Bence o açıdan bakarsak yani biraz ne diyeyim, bir ters mantık var. Eğer bir şeyi sevmiyorsanız onu öğrenmeniz ve yapmanız çok daha zor. Buna ya mecbur kalacaksınız. Yani havuza atlayıp yüzmeyi öğrenmek gibi veya denize atlayıp yüzmeyi öğrenmek gibi. Ya da kendiniz hani bunun bir engel olmadığını, bunun bir zorluk olmadığını ve aşacağınızı kendi kendinize telkinde bulunarak aşacaksınız. Ancak böyle olabilir. Ben de bu yönde ilerlemek istiyorum. Yani Almanca zor mu? Zor. Hatta bununla ilgili espriler var. Yani bir hayat Almanca öğrenmeye yetecek kadar uzun değil. Hani kolay değil gibi. Almanca'nın zorluğuna dair bu tür espriler, şakalar oluyor. Gramer yapısı ve yani çok kurallı bir dilmiş değilmiş gibi geliyor bana. Çünkü tam böyle bir gramer yapısında tamam işte buna göre bütün cümle çekimlerini yapabilirim, fiilleri yerleştirebilirim dediğiniz anda tam o noktada yanılıyorsunuz. Çünkü her zaman aynı kural her yerde geçerli olmuyor. Yani bir başka cümlede farklı bir şeyle ilerliyorsunuz. Orada artık yapabileceğiniz tek şey ya ezber ya da sık tekrarlı alışkanlık. Yani onun size benliğinize oturması diyeyim. Başka bir şekilde ilerleyemiyorsunuz.
Bugünlük söyleyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi bu İngilizce, Almanca benzerlikleri, farklılıkları veya devamında yine Almanya günlükleriyle ilgili başka videolar çekiyor olacağım. Oralardan takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.